5. kat. Yazan: Müzeyyen Çelik. Bütün Ağırlıklarım adlı kitabından. Seslendiren: Nisan Kumru. İşten eve geldiğinde, yani markete ve pazara uğrayıp ve çocuğu okuldan alıp eve geldiğinde hava çoktan kararmıştı. Elindekileri hiç bırakmadan hepsini mutfak tezgahına attı kapının önünde çıkardığı birbiri üstüne binmiş ayakkabılarını içeri almayı akıl etmedi. Sabah yine giyecekti ya o yüzden belki. Atkısını, montunu, çantasını portmantoya astı. Kızının yere fırlattığı montunu yerden alıp onu da portmantoya astı. Salonda uyuyan eşinin koltuğun kenarına yığdığı kıyafetlerini ayırdı, yatak odasına götürdü. Kocasının montunu da portmantoya astı. Ellerini yıkayıp saçlarını saldı. Komodinin üstünde bulduğu dişli bir tokayla saçlarını tutturdu. Mutfağa geçti. Tezgahın üstündekileri bir bir buzdolabına yerleştirdi. Dolmalık biberleri ayırdı. Tezgahın altından çıkardığı büyük çevirleyen de hepsini yıkadı. Biberleri meyve bıçağı ile oydu, içlerini tuzladı. Akşam buzluktan indirdiği kıymayı buzdolabından çıkardı. Bir tencereye koydu, üstüne bir bardak pirinç koydu. Küçük bir soğanı eliyle hızlı hızlı doğradı. Akan burnunu koluyla sildi pul biber, karabiber, tuz koydu. Sonra biraz salça koydu. Bütün malzemeleri eliyle yoğurdu, diliyle tuzunu kontrol etti. Çekmeceden bir tatlı kaşığı aldı, biberleri doldurmaya başladı. Yanına kızı geldi, ona da bir kaşık verdi. Çocuk da birkaç biber doldurup kaçtı gitti. Doldurma işi bitince iç malzemeleri koyduğu tencereye doldurduğu biberleri yerleştirdi. Üstüne porselen bir tabağı ters çevirip koydu. İki bardak suyu da tencereye ekleyip ocağın altını açtı. Çıkan bulaşıkları yıkadı, bulaşık makinesinin içindeki temiz bulaşıkları çıkardı, hepsini yerine yerleştirdi. Masanın üstündeki örtüyü kaldırdı, üç tabak koydu. Üç bardak, üç çatal, üç kaşık. Buzdolabından yoğur çıkardı, üç ayrı kaseye koydu. Balkona çıktı. Elindeki tabağa balkondaki turşu bidonundan turşu alıp koydu. Turşuları alıp masanın ortasına koydu, banyoya geçti. Çamaşır sepetinin içindeki çamaşırları ayırdı. Beyazlar fazlaydı, onları makineye atıp makineyi çalıştırdı. Oturma odasındaki çamaşır askısının üstündeki çamaşırları topladı. Kucağında sepetle salona geçti. Belini koltuğa yasayıp dinlenmek istedi. Dinlenirken çamaşırları katladı. Biber dolmasının kokusu yavaş yavaş evi sarıyordu. Kucağında çamaşır sepetiyle yatak odasına geçti. Çamaşırları yatağın üstünde ayırıp hepsini yerine koydu. Nevresimi değiştirmesi gerektiğini düşündü. Önce yastıkların kılıflarını sıyırdı, çarşafı topladı, yorgan kılıfının altındaki düğmeleri açtı, yorgan kılıfını da çıkardı. Dolaptan çıkardığı yeni nevresim takımını önce kokladı, sonra çarşafı yatağa serdi, yatağın dört tarafını dolanıp çarşafın kenarlarını yatağın altına sıkıştırdı. Yastık kılıflarını geçirip eliyle düzledi, yastıkları yerlerine koydu. Yorgan kılıfı tersti. Yorganı iki ucundan tutup silkeliye silkeliye kılıfı geçirdi. Yatağın üstüne attı. Alttaki düğmeleri ilikledi, yorganı birkaç defa daha silkeleyip yatağın üstüne serdi. Mutfağa koştu. Dolmanın altını kapattı. Tencerenin kapağını açıp tencereyi balkona koydu. İçeri geçti bir sandalye aldı. Oturup belini yaslamak ve biraz dinlenmek istedi. Anne! Kızının odasına koştu. Dolabın üstünden boya kalemlerini istedi çocuk. Onları aldı, çocuğa verdi. O da çok dağılmıştı. Odayı toplamaya koyuldu. Kızına biraz söylendi. Çocuk umursamadı. Masada kağıt kesmeye devam etti. Dolmalar dedi. Buz olacak. Mutfağa koştu. Tencereyi balkondan aldı. Dolmaların üstündeki tabağı kaldırdı. Her tabağa dörder dolma koydu. Yemek hazır. Hadi sofraya. Bir süre kimse gelmedi. Önce kızına gitti. Sofra hazır. Dolma soğuyacak. Hadi. Sonra salona gitti. Kalkar mısın? Sofra hazır. Kalkmadı. Eliyle kocasının sağ kolunu hafifçe sıktı. Sofra hazır, kalk artık. Bak gece uyuyamayacaksın. Yemeyeceğim ben, yiyin siz. Kadın sessizce odadan çıktı, mutfağa geçti. Çocuk masaya oturmuş, dolmaları didikliyordu. Didikleme de ye şunları dedi. Çocuk biberleri tabağın kenarına ayırdı. İçinden birkaç lokma yedi. Yoğurt kasesini eline aldı, birkaç kaşık da yoğurttan yedi. Doydum ben dedi, kalkıp televizyonun başına gitti. Kadın bir yandan yemeğini yiyor, bir yandan da yemekten sonra olan işlerin planlamasını yapıyordu. Bulaşıkları toplayacak, mutfağı süpürecek, makineden çıkan çamaşırları serecek, yarın giyeceklerini ötüleyecek, çocuğu ödev başına oturtacak ve uyuyacaktı. Yatağa girdiği o andaki rahatlığını hayal etti birden. İçi yumuşadı. Yemeği bitirdi, sofrayı toplamaya başladı. Kocasının yemediği dolmaları tencereye geri koydu. Yoğurdu yoğurt kabına geri koydu. Kızdan kalanları çöpe dökmeye kıyamadı. Tekrar oturdu, onları da yedi. Bulaşıkları sudan geçirip makineye dizdi, masayı sildi, tezgahı boşalttı. Ocağa çay suyu koydu, altını kısığa getirdi. Çamaşır makinesini kontrol etmeye gitti. Durmasına daha 40 dakika vardı. Çocuğu odaya çağırdı. Ödevlerin neler söyle bakalım. Çocuk isteksizce çantasındaki çalışma kitabını ve matematik defterini çıkardı. Çalışma kitabındaki soruları çözeceğiz. Matematik defterine 20 tane bölme işlemi yazacağız. Bir de hikaye kitabı okumamız var. Sen bana okur musun anne? Uyumadan okusan, küçükken masal okurdun ya. Sen okumayı bilmediğin için ben okuyordum. Artık okumayı biliyorsun kuzum. Kendin okusan daha iyi değil mi? Çok uzun okuyamam canım sıkılıyor. Hadi şu ödevlere başlayalım. Makinede bitmedi, çay suyu kaynamıştır. Gitti kaynayan çaydanlığın altını iyice kıstı, çayı demledi. Çaydanlığa su ekleyip tekrar ocağa koydu. Biraz otursam, belimi dinlendirsem. Zaten bütün gün ayaktayım. Salona geçti, kumandayı eline aldı. Kanalları gezdi. Bir diziye takıldı biraz. Çay geldi aklına. Bir bardak alsam. Kalktı. Kendisine çay dolduracaktı ki makine yıkamayı bitirdi, biplemeye başladı. Hemen gitti, açma-kapama düğmesine bastı. Çamaşırları çıkardı, koridordaki çamaşırlığı açıp bütün çamaşırları silkeleyerek serdi. Çocuk hala ödevinin başına oturmamıştı ama şimdi onunla uğraşacak gücü yoktu. Çay içmek istiyordu, oturarak çay içmek. Kendine bir bardak çay aldı, birkaç yudum içti. Bu esnada çocuğun açık unuttuğu çizgi filmi izlemeye devam etti. Kocası uyandı, kalktı, lavaboya gitti. Dönüşte kızıyla birkaç dakika sohbet etti. Şimdi karnım biraz acıktı, yemekte ne var Aysel? Dolma. E kalk da hazırla be, acıktık diyoruz. Aysel kalktı, İçi haksızlığa uğramış, ezilmiş olmanın ağırlığıyla buruldu. Ruhu acıya acıya, sızlıya sızlıya tek kelime edemeden kocasına sofra hazırladı. Adam yemeğini yedi, hiçbir şeye dokunmadan kalktı sofradan. Çocuk ödevinin başına oturmadı. Aysel yorgundu, dayanamadı. Bütün yorgunluklarına, bıkkınlıklarına, içine içine konuşmalarına, hissettiği değersizliğe ruhu artık dayanamadı. Yatak odasından mutfağa doğru yürüdü, balkon kapısını açtı. Tek bir adım dahi tereddüt etmeden balkondan aşağı yürüdü. Ağır bir pat sesi ve ince bir çığlık bıraktı ardında. İçinde birikmiş cümleler, kırgınlıklar, yorgunluklar, sorumluluklar terk etti onu. Ruhu bütün ağırlıklarını bıraktı. Kocası "Çay getir Aysel!" diye bağırdı. Çocuk dolaptan bir şey aradı, bulamadı. "Anne!" diye bağırdı gitgide soğuyan evle birlikte, o ince adımların evi terk ettiği verilen hizmetler gecikince anlaşıldı.